Hadi gelin bu soruyu beraber çözelim. Animasyon sorularından bir tanesi sola dönüşünüzü neden yapamazsınız diyor. Şimdi bu tarz sorularda kendimizi aracın içerisine gibi düşüneceğiz. Aracın içerisindeyim. Önümde bir traktör var. Aynamı kontrol ediyorum. Bakın arkadan gelen sarı bir kamyon ve kırmızı bir araç var. Ne tarafa dönüş yapmak istiyorum ben? Sol tarafa. Yani hemen sol tarafta topraklı bir alan var ya, bakın buradan bahsediyorum. Buradan giriş yapmak istiyoruz değil mi? O tarafa dönmek istiyorum. Hemen oynatayım tekrar. Sola dönüşünüzü neden yapamazsınız? Kırmızı arabadan dolayı, traktörden dolayı, sarı tırdan dolayı, yol çizgilerinden dolayı. Biraz şöyle düşünelim. Doğru cevabımız A şıkkı olacak değil mi? Neden A şıkkı? Çünkü öndeki aynama ben baktığım zaman bakın arkadan gelmekte olan kırmızı renkli bir araç var ya. İşte bundan dolayı bu araç nereden geçecek? Buradan geçecek. Ben ne tarafa dönüş yapacağım? Topraklı alandan. Yani sol tarafa doğru dönüş yapacağım. Aynalarımı her zaman da kontrol etmem gerekiyor. Kırmızı araç geçecek. Ondan sonra ben geçeceğim. Peki traktörden dolayı mı? Hayır. Traktör önünde gidiyor. Sarı tır değil. Hayır. Yol çizgileri zaten kesik çizgi, sollama yapabilirim. Benim cevabım A şıkkı olacaktır. Daha fazlası için YouTube kanalını lütfen ziyaret edin.